Dinle. Dinle Hakerenleri sana özü anlatır. Elestü'de sorulan gerçek sözü anlatır. Efsaneden kurtulmak istiyorsan tut kulak. Anlamadan açılmaz huzurda bil ki dudak. Görünenler fanidir, aldatıcıdır zaman. Bildiklerini unut, zaman yok, daimdir an. Nokta idi çoğaldı denilen bir noktadır. O nokta el'ân ahad çokluk denen yoktadır. Varlığın bu noktadan bir gölgedir, gayrı yok. Gölge aslına tabi, sanma vücut birden çok. Noktalar bir harf olur Hakk'ın elinde kalem. Yazdıkça hece hece açılır iş bu alem. İlminin tasviridir seyrettiğin bu harem. İnsanla tamamlandı varlık, insanla hürrem. Yolun başında Adem, sonu Adem-i mana. Kainat bahçesinde Adem bir gül-i rana. Devrin başında bir dem, sonunda oldu Adem. Adem'le bilindi Hak ve ondan göründü hem. Hak bilir, insan demez, kisvesine aldanmaz. İblise benzeyip de firkat oduna yanmaz. Adem'den Adem'e dek yolcudur her bir zerre. Ama bir mukaddime, biz andan düştük yere. Visal her menzil bize zevk ile koşuyoruz. Vardığımız menzilde hak diye coşuyoruz. Elde mi ne bir hüccet var, dilde ne bir hakikat. Aldanıp hayallere hakikat diye heyhat. Ömürler sürüyoruz nefis denen binekle. Rızık peşinde koştur, menzile menzil ekle. İki göz bir görürken bire iki diyoruz. Bire iki diyoruz, sonsuzluk ekliyoruz. Kul vallahi ahattır, hüviyettir aslı hu. Buz gibi görünen dağ eriyince olur su. Sen eşyanın aslını içeri gel de ara. Dikene eyvallah de, cemali gülde ara. Pervaneden okuyan bugün yokluk dersini, bülbül gibi sormadan bulur aşk adresini. Pervaz mı edebilir bülbül kafeste güle? Pervaneden ibret al, neden dönmüştür küle? Kimdir bilir misin kul? Düş oda, yanda kurtul.
Bire karış, dert çoğul, mansur ol, hakta savrul. Düşme tekrar bu caha, feryadın dönsün aha. Bende ol bir dergaha, yönel ulu Allah'a. Kurtul bu benden tenden yollara düş erkenden. İz bırakma arkandan, tükensin parakenden. Ne kulak var dinleyen, ne gönül var inleyen. Süleyman olup yolda gördüğünü anlayan. Hey biçare, gözün aç, senden kurtul sana kaç. Sensin kendine muhtaç, ten ruha ilahi baç. Bu alem dost nazının şehididir anla bil. Eşya hakkın şahidi, meşhut o, başka değil. Sülük et Muhammed'e, yol bul aşkla miraca. Zikri daime ulaş, ışık gelsin siraca. Beri gel hey, beri gel, İnsan bul ileri gel. Er huzura, eri gel, uzansın sana da el. Ses ver bülbüle ahtan, gülzara git bir rahtan. Renk al nuru siyahtan, vuslat gele Allah'tan. Leyla'ya mecnun olma, sivaya meftun olma. Noktayı bul, nun olma, sahrayı cünun olma. Bil kendini settar bil, satmaz sırrı attar bil. Ağyar değil, hep yar bil, sırdaşı yarı gar bil. Açılma kimselere, ikrar eyle bir ere. Karış semavilere, dön çokluktan hep bire. Elif ol, mimde kalma, nokta bul, cimde kalma. Niçinde kimde kalma, masivaya hiç dalma. Mim elifte yok olur, insan nur ile yunur. Zevk ile vuslat bulur, bu halden olma sen dur. Bütün acılar diner, ansızın bir nur iner. Masiva külli yanar, ne benlik kalır ne ar. Kaldır rafa koy ağrı, her fiilde bul yarı. Arttır gönülde zarı, kapıya koy ağyarı. Sağ sol gözetme yolda, gezme sahrada çölde. Maksat ne onu bil de, kaybolma dağda belde. Gözet sunu kadimi, ol eşyanın hadimi. Bileyim de haddimi, bükeyim de kadimdi. Ömür nimettir kula, değişme birkaç pula. Teveccüh et bir yola, destigirin piran ola.
Mustafa yolundan geç, nuru ummanından iç. Odur dertlere ilaç, odur ebedi sevinç. Nuru hak insandadır, nuru hak irfandadır. Tende değil, candadır. Ko zamanı andadır. Dön devrini tamamla, kalmasın gönül gamla. Nefsini çöktür dize, aslını bul selamla. Bu bir ilahi oyun, nefs kurban, suret koyun. Bir tekbir çek bunda yun, eşyadan arın soyun. Sensin cemde tecelli, cemül cemde teselli. Aslında cevlan eden ahadiyette belli. Hak de halkı kaldır gel, diken aynı güldür gel. Birdir nokta bildir gel, tecezzi yok kültür gel. O sever, o sevilir. O söver, o sövülür. Her halde o övülür. Bunu bilen mutlak hür. Mustafa bir gösterir aynadan, pir gösterir. Mürşit haktır gösterir, vahdette yir gösterir.